CUMHURİYET ÜNİVERSİTESİ MÜHENDİSLİK FAKÜLTESİ BİLGİSAYAR MÜHENDİSLİĞİ BÖLÜMÜ öğrencilerinden Fatma Çetin. Bugün sizlerle Elektronik Devreler ve Tasarım dersinden vize sorularını cevaplayacağız. Şekilde verilen devrede kaynağın gücü 400 watt ise R direncinin iletkenliği nedir demiş. Güç eşittir I çarpı V formülünden akımımızı bulalım. 400 eşittir I çarpı 100 volt olarak vermiş gerilimimizi 100'den akımımızı 4 amper olarak buluruz. V eşittir I çarpı R formülünde yerine yazarsak V'mizi 100 olarak vermişti. Akımımızı 4 amper olarak bulmuştuk. R eşimiz ise seri bir devre olduğu için 10 artı R'den R eşimizi 25 ohm olarak buluruz. R'mizi de buradan 15 ohm olarak buluruz. Bize soruda ne demişti? R direncinin iletkenliği nedir demişti. İletkenlik 1 bölü R ile bulunur. Birimi de Siemens'tir. 1 bölü 15'ten 0,0666 Siemens olarak buluruz. A1 ve A2 ampermetreleri üzerinde okunan değerler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Güç kaynakları devrede seri bağlı olduğu için toplamamız gerekiyor. Ama yönleri ters olduğu için çıkartacağız. 15-5 volttan 10 volt olarak toplam gerilimimizi buluruz. R de devre seri bir devre olduğu için 100 artı 50'den 150 ohm olarak buluruz. V eşittir I çarpı R formülünde yerimize yazarsak V'mizi buradan 10 volt olarak bulmuştuk. R'mizi 150 ohm olarak bulmuştuk. Buradan akımımızı 0,06 amper olarak buluruz. Ama bu A1 akımı için geçerlidir. A2 akımı devreye ters bağlandığı için eksi 0,06 amper olarak alırız. Yukarıdaki devrede R1 direncine bağlı voltmetre kaç volt gösterir demiş. Bu devremizdeki şu gözü alacağımız için V toplamı seri bir devre olduğu için gerilim kaynaklarını toplayacağız. Birbirlerine ters bağlandıkları için çıkartacağız. 20 eksi 10'dan 10 volt olarak toplam gerilimimizi buluruz. Bize ne demişti? VR1'imizi sormuştu. VR1, R1 bölü R eş çarpı V'den bulunacak. VR1 100 bölü 150 çarpı 10'dan VR1'imizi 6,67 volt olarak buluruz. Üçüncü sorudaki devrede R2 direncine bağlı voltmetre kaç volt gösterir demiş. VR2'yi de 50 bölü 150 çarpı 10'dan VR2'mizi de 3,33 volt olarak bulmuş olacağız. Üçüncü sorudaki devrede R4 direncine bağlı voltmetre kaç volt gösterir demiş. Buradaki R4 direncini sadece V2 gerilimi etkileyecek. V1 geriliminin V4 direncine hiçbir etkisi olmayacak. Burada direncimiz ve gerilimimiz birbirine paralel olduğu için paralel bağlandığında gerilim ve bunun gerilimleri eşit olması gerekiyordu. Yani V4'ün gerilimi ile V2'nin gerilimini eşit olarak buluruz. Buradan da V4'ün gerilimi V2'ye eşit olarak çıkması gerekiyor.
Üçüncü sorudaki devrede ampermetre kaç amper gösterir demiş. V eşittir I çarpı R formülünde yerine yazarsak V'mizi 10 bulmuştuk. I'mızı bilmiyoruz. Toplam direncimizi 150 ohm olarak bulmuştuk. Akımımızı buradan 0,06 amper olarak bulmamız gerekiyor. Ama devreye akım ampermetre ters bağlandığı için eksi 0,06 amper olarak buluruz. Bir iletkenin direnç değeri için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. R eşittir Rho çarpı L bölü S'ten Rho iletkenin yapıldığı malzemenin öz direnci, L iletkenin metre cinsinden boyu, S ise milimetre cinsinden kesiti. Birimi ohm, bir iletken direnci sıcaklıkta doğru orantılıdır. Elimizdeki verilen bilgilere göre bu soruları yapalım. İletkenin boyuyla doğru orantılıdır. Doğru. İletkenin kesitiyle ters orantılıdır. Doğru. Sıcaklık direnç üzerinde etkilidir. Etkilidir. Doğru. Direnç değeri ohm olarak bilinir. Direncin değeri ohm olarak bilinirdi. İletkenin kapasitansıyla ters orantılıdır. Herhangi böyle bir bilgimiz olmadığı için yanlış. Gelelim 8. soruya. Yukarıdaki devrede ampermetreler üzerindeki okunan ID1 ve ID2 akımları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Buradaki ampermetremiz devreye seri bağlı olduğu için ve herhangi bir kola ayrılmadığı için buranın değerini 2 amper olarak alırız. Yani ID1'imiz 2 amper. ID2'miz ise kollara ayrıldığı için formülümüzde 100 çarpı toplam R eşimiz 150 çarpı toplam akımımız 2 amperden 1,33 amper olarak bulunur. Yani 2 amper büyüktür 1,33 amperden. Buradan da sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Yukarıdaki devrede V1 kaynağından itibaren birinci göz, ikinci göz ve üçüncü göz isimlendirirsek birinci gözdeki ampermetreden okunan akım ne kadardır? Burada ikinci gözdeki ampermetreden okunan akım ne kadardır? Üçüncü gözdeki ampermetreden okunan akım ne kadardır diye sormuş. Burada işlemleri yaparsak birinci göz için I1 akımı, ikinci göz için I2 akımı, üçüncü göz için I3 akımı akacaktır. Böyle gözleri de görüyoruz. Şimdi birinci göz için I1 akımında R3'ü çıkartmamız gerekecek. Çünkü hem I2 akımı etkiliyor hem de I1 akımı etkiliyor. R4 için de aynısı geçerli. Şimdi işlemlerde yapınca daha iyi anlayacağız. Eksi 10 volt artı 10 çarpı I1 artı 30 I1 eksi I2. Bunu çıkartmamızın sebebi ikinci gözdeki akımın da bunu etkilemesi. Biz sadece birinci göz için bakacağımız için buradan bu değerimizi buluruz. İkinci göz için bakalım. 30 I2 eksi I1. I1'in değerini almayacağız sadece I2 için. 50 çarpı I2 artı 30 I2 eksi I3. Buradaki I3 değerini almayacağımız için de böyle oluyor. Üçüncü göz için de 30 I3 eksi I2 artı 20 çarpı I3 artı 15 voltumuzu da buradan alırız. Burada işlemlerde sadeleştirmeleri yerine yazarsak böyle bir şey çıkıyor. Biz bunu satır eşalan formülünde yerine yazarsak I1'imizi 0,23, I2'mizi eksi 0,02, I3'ümüzü ise eksi 0,31 olarak buluruz. Buradan devreye ters bağlandıkları için ampermetreler değerlerimizin negatifini alacağız. Bulduğumuz değerlerin negatifini alırsak I1 için eksi 0,23'ü almış oluruz. I2 için eksi 0,02 bulmuştuk. Artı 0,02. I3 için de eksi 0,31 bulmuştuk. Artı 0,31 olarak bulmuş olacağız. Soru 12. Yalıtkan malzemeler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Elektrik akımına karşı minimum direnç gösterirler. Yanlış. Maksimum direnç gösterecekler. Elektrik akımına karşı maksimum geçirgenlik gösterir demiş. Yanlış. Minimum geçirgenlik gösterecek. Atomların son yörüngesinde 4 elektron bulunduran atomlardan oluşan maddelere yarı iletken denir demiş. Bu bilgi doğru ama yalıtkan malzemeler için geçerli değil. O yüzden bunu almayacağız. Atomların son yörüngesinde 5 veya daha fazla elektron bulunduran maddelere yalıtkan demiş. Bu da doğru. Bu doğru. Atomların son yörüngesinde bir elektron bulunduran maddelere yalıtkan denir demiş. Bu yanlış, iletken denir. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Kondansatör iki uçlu enerji depolayan elektronik bir elemandır. İletken levhalar arasına konulan dielektrik, elektriği iletmeyen maddesi elektrik yükünü depo etme özelliğine sahiptir. Çünkü elektron ve protonlar yalıtkan maddede hareket ederek bir yere gidemezler. Kondansatörün yük depo edebilme yeteneğine kapasite adı verilir. Her kondansatör istediğimiz kadar yük depo edemez. Bir kondansatörün yük depo kapasitesi aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Gelin bakalım. Bir kondansatörün kapasitesi plakalar arasında kullanılan yalıtkan malzemenin bağıl dielektrik katsayısına, tek plaka yüzey alanı, plaka sayısı, plakalar arasındaki mesafeye, bunlara bağlıymış. Gelin bakalım.
İletken levhalar arasında kullanılan malzemelerin dielektrik katsayısına evet bağlıydı. İletken levha alanına, yüzey alanına evet bağlı. İletken levhalar arasındaki uzaklığa, mesafeye bağlı. İletkenle uçlarına uygulanan gerilimi. Buna bağlı değil. Çizelim. Buna bağlı değil. 14. soru. Yukarıdaki verilen devrenin toplam kapasitansı nedir? Kondansatörlerde dirençle ters özellikler gösteriyordu. Yani neydi? Paralel ise topluyorduk, seri ise R eşini alıyorduk. Dirençlerde tam tersiydi. Bu yüzden kondansatörün dirençlerle tam tersi özellik göstereceği için paralelleri toplayalım. 10 artı 8 mikrofaraddan toplamda 18 mikrofarad olarak buluruz. Buradan C1 ile de serisini alalım C eşimizin. 18 çarpı 12 bölü 18 artı 12'den 7,2 mikrofarad olarak bulmuş oluyoruz toplam kapasitansını. 14. soruda verilen devrede çekilen toplam yük ne kadardır? Yükü Q eşittir C çarpı V'den bulacağız. C'mizi 7,2 mikrofarad bulmuştuk. V'mizi bize 5 volt olarak vermişti. 36 mikrokulomb olarak bulmuş oluyoruz. Şekildeki devrede IX akımını süperpozisyon teoremi ile hesaplarsak 48 voltluk gerilim kaynağı kısa devre yapılınca IX'in buna göre hesaplanan birinci değeri aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Yani 48 voltu kısa devre yaptık, devreden çıkarttık. Sadece 30 voltluk akıma göre hesaplayacağız. Bunu da şöyle hesaplayacağız. Bunlar birbirine paralel olduğu için önce paralelleri hesaplayalım. 40 çarpı 40 bölü 40 artı 40'tan 20 ohm olarak buranın değerini buluruz. 20 ohm'u da 10 ohm'la seri olarak bağlandığı için toplarız ve toplam R eşimizi 30 ohm olarak bulmuş oluyoruz. Voltumuzu kaç vermişti? V eşittir I çarpı R formülünde yerine yazarsak 30 eşittir I çarpı 30'dan akımımızı 1 amper olarak buluruz. Buradan 40 bölü 40 artı 40 çarpı 1 amperden 0,5 amper olarak yine IX akımını bulmuş oluyoruz. Gelelim 17. soruya. Soru 16'da verilen devrede süperpozisyon teoremi ile hesaplarsak 30 voltluk gerilim kaynağının kısa devre yapınca IX'in buna göre hesaplanan ikinci değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 30 voltluk değeri çıkartıp kısa devre yapıyoruz. Şimdi 48 volta göre bakacağız.
Böyle yapınca burası paralel oluyor. Burayı hesaplayalım, önce seri yapalım. 40 çarpı 10 bölü 40 artı 10'dan 8 ohm olarak buluruz. Buradan 8 ohmla da 40'ı toplarsak, bunlar seri oldu çünkü. 8 ohmla da 40'ı toplarsak 48 ohm olarak buluruz. V eşittir I çarpı R formülünde yerine yazarsak 48 eşittir I çarpı 48'den akımımızı 1 amper olarak buluruz. Buradan Ix akımı için 10 bölü 10 artı 40 çarpı 1 amperden 0,2 amper olarak bulmuş oluyoruz. Gelelim 18. soruya. Verilen devrede akım kaynağının terminal gerilimi bulunuz demiş. Bobinlerde direnç de aynıydı. Yani seri ise topla, paralel ise 1 bölüsünü al, R eşini 1 bölü R eşini al diyordu. Buradan toplarsak 12 Henry yapar. Bu 12 Henry 6 Henry'ye paralel olduğu için 6 çarpı 12 çarpı 6 bölü 12 artı 6'dan 4 Henry olarak burayı seri yaparız. Şöyle renkli kalemimizle yazalım. Şurayı 4 Henry olarak 2'ye seri olarak yazarız. 4 Henry 4 2 artı 4'ten 6 Henry olarak buluruz. Bu 6 Henry 3 Henry'ye paralel olur. 3 Henry ile 6 Henry'yi 3 çarpı 6 bölü 3 artı 6'dan 2 Henry olarak buluruz. Bu 2 Henry de 1 Henry'ye seri olarak bulunur. 1 Henry artı 2 Henry'den 3 Henry olarak L'mizi bulmuş olduk. Şimdi gelelim formülümüzde L eşittir VL eşittir L çarpı DIT bölü DI bölü DT. Yani diyor ki L'mizle akımımızın türevini çarp diyor. Buradan L'mizi 3 Henry bulmuştuk. Akımımızın türevi ise x'in 4t'nin türevi 8 cos 4t'dir. Buradan 3 Henry çarpı 8 cos 4t'den 28 cos 4t volt olarak bulmuş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.